2. Bölüm. Bundan hiç hoşlanmadığımı itiraf etmeliyim. Bir gün oynamaya karar vermiştim ama başkaları için başlamak aklımdan dahi geçmemişti. Hatta bu durum biraz kafamı karıştırdı. Oyun salonuna canım çok sıkkın bir halde girdim. İlk bakışta oradaki hiçbir şey hoşuma gitmedi. Gazetecilerin bilumumu yazılarında ortaya koyduğu dal kavuğa dayanmam. Bizim Rus gazetelerinde neredeyse her bahar sürekli olarak iki şeyden bahsederler. Birincisi Ren boyundaki rulet şehirlerinin oyun salonlarının olağanüstü görkemi ve şaşası. İkincisi de masalardaki yığın yığın altınlar. Bunun için para almıyorlardır herhalde. Çıkar falan gözetmeksizin yazıyorlardır. Bu berbat oyun salonlarında öyle görkem falan yoktur. Bırakın oyun masalarında altın yığınları, bir gramın bile görüldüğünü söylemek zor. Kuşkusuz bu yaz olduğu gibi sezon boyunca birden tuhaf bir adam, İngiliz, Asyalı ya da bir Türk ortaya çıkar. Ya fazlasıyla kaybeder ya da kazanır. Ama geriye kalan herkes birkaç guldenle oynar masada çok az para vardır. Oyun salonuna hayatımda ilk kez girdiğimde bir süre oynayıp oynamama arasında kararsız kaldım. Bir de içerisi çok kalabalıktı. Gerçi yalnız olsaydım da oynamamdan hemen oradan çıkar gider, kalbimin küt küt attığını ve soğukkanlılığımı yitirdiğimi itiraf etmeliyim. Sanırım Rulettenburg'dan böyle ayrılmayacağımı, kaderimde radikal ve nihai bir şeyin gerçekleşmeyeceğini biliyordum ve bundan emindim. Böyle olmalıydı, böyle de olacaktı. Kendim için ruletten bu kadar çok şey beklemem gülünç olsa da herkes tarafından kabul gören, sıradanlaşan, kumardan bir şeyler beklemenin aptalca ve saçma olduğu düşüncesi daha gülünç bulurum. Üstelik kumar, para kazanma yollarının herhangi birinden, mesela ticaretten neden daha kötü olsun? Gerçi kumarda yüzlerce kişiden yalnız biri kazanır ama bana ne ki bundan? <clears throat> Her halükarda o akşam önce ortalığı izlemeye ve ciddi bir adım atmamaya karar verdim. Eğer bir şey olursa istemeden ve rastgele o akşam. Öyle de yaptım. Ayrıca oyunu incelemeliydim. Çünkü büyük bir hırsla okuduğum binlerce rulet yazısına rağmen kendim görene kadar oynanışı hakkında kesinlikle doğru düzgün bir şey anlamamıştım. Her şey bana çok kirli geldi. Ahlaki bir çirkinlik ve kirlilik. Kumar masalarını dolduran onlarca hatta yüzlerce açgözlü ve huzursuz yüzlerden bahsetmiyordum.
Daha hızlı ve daha çok kazanma arzusunda kötü bir şey görmüyorum. Konuşanlardan birisinin zaten küçük oynuyorlar savunmasına karşı sırtı pek maddi durumu iyi olan ahlak bekçisinin küçük hırs daha da kötüdür yanıtı bana her zaman aptalca görünmüştür. Sanki hırsın büyüğü küçüğü olurmuş gibi. Bu orantısal bir şeydir. Rothschild için küçük olan şey benim için bir servettir. Kar ve kazanç konusunda ise sadece rulette değil, insanlar her yerde birbirinden bir şeyleri çekip alıyorlar ya da kazanıyorlar. Kar ve kazanç elde etmenin iyi ya da kötü bir şey olup olmadığı ayrı birer konudur. Şimdi buna değinmeyeceğim. Ben kendim en yüksek dereceden kazanma arzusuna sahip olduğum için bütün bu hırs ve hırs kirliliği, doğrusunu söyleyeyim, salona girdiğim an çoktan bildiğim ve alışkın olduğum duygular halindeydi. İnsanların birbirine her türlü seremoniyi bir yana bırakıp samimi ve açık davranmalarından güzel bir şey yoktur. Kendi kendini neden kandırasın ki? Tamamıyla boş ve hesapsız bir iş. Özellikle ilk bakışta şu rulet sersemlerinin yaptıkları işe duydukları saygı ve masalara yanaşmalarındaki ciddiyet ve özen çok çirkin göründü. İşte bu nedenle mauvais genre, Fransızca kötü tür, oyun ile düzgün adamlara müsaade edilen bariz bir şekilde ayrılır. İki tür oyun vardır. Biri centilmenlerin, diğeri alt tabakaların. Bütün aşağılık tiplerin hırslı oyunu. Bu ayrım burada açık seçik ortadadır ve işin aslında bu ayrım alçakçadır. Örneğin centilmen 5 veya 10 louis d'or, Fransa'da 1640-1803 yılları arasında 0914-17 ayar altından basılan 6,71 gramlık Louis altın anlamındaki metal para sürebilir. Eğer çok zenginse ender olarak 1000 frank da koyabilir ama yalnızca tek oyun için, yalnızca eğlence için. Sırf kaybetme ya da kazanma sürecini görmek için oynar ve kazanıp kazanmadığı umrunda değildir. Kazanınca yüksek sesle gülebilir mesela, yanındakilere takılabilir, hatta bir kere daha para sürebilir. Bahsi iki katına çıkarabilir. Ama bütün bunları ayak takımının kazanma hırsıyla değil, sırf meraktan, şansını denemek için, bir takım hesaplamalar için yapar. Kısacası bu kumar masalarına, ruletlere, trente et quarante Fransızca 30 ve 40 anlamındaki bu kağıt oyunu 52 kağıtlık altı desteyle oynanıp kırmızı ve siyah olarak da bilinen oyun Avrupa kumarhanelerinde hala oynanmaktadır. Açılan kağıtların 30 ve 40 sayılarına yakınlığına bağlı olarak kaybedilip kazanılır. Oyuna sadece onun keyfi düşünülerek hazırlanmış bir eğlence gözüyle bakar. Çıkar ve tuzak üzerine kurulan gazinodan şüphelenmesi bile düşünülemez. Diğer tüm oyuncuların bir guldeni eli titreyerek götüren aşağılıkların kendisi gibi zengin ve centilmen olduklarını, sırf eğlenmek ve keyif almak için oynamaya geldiklerini düşünmemesi için hiçbir neden yoktur. Gerçekleri bilmemezlik ve insanlara böylesine iyi niyetli bakış kesinlikle aristokratik bir davranıştır. Birçok annenin masum ve zarif 15 ve 16 yaşlarındaki mislerini kızlarını öne çıkararak onlara birkaç altın verip oynamayı öğrettiklerini gördüm. Kızcağız kazansa da kaybetse de gülümsüyor ve masadan çok memnun ayrılıyordu. Bizim general sağlam ve ciddi bir tavırla masaya yaklaştı. Uşak sandalye getirmeye atıldı ama uşağı fark etmedi bile. Ağır ağır cüzdanını çıkardı ve yine ağır ağır cüzdanından 300 altın frank çıkardı. Onları siyaha bastı ve kazandı. Kazandığını almadı ve aynı yerde bıraktı. Yine siyah geldi. Bu sefer de almadı. Üçüncü kez ise kırmızı çıktığında tek seferde 1200 frank kaybetmiş oldu. Hiç istifini bozmadan gülümseyerek masadan ayrıldı. Onun aslında içinin kan ağladığına ve eğer koyduğu para 2 veya 3 kat daha fazla olsaydı kendini tutamayacağına ve heyecanlanacağına emindim. Bu arada bir Fransız yanımdan önce hep kazandı, sonra da 30.000 frank kadar kaybetti ve yüzünde en ufak bir heyecan bile yoktu. Zaten gerçek bir centilmen tüm mal varlığını kaybetse bile heyecanlanmamalıdır. Para, centilmenlikten o kadar uzak bir kavramdır ki düşünmemek gerekir. Tabii ki bütün bu aşağılık insanların ve ortamın pisliğini fark etmemek çok fazla aristokratik olurdu. Ancak bazen de bu kalabalığı ve pisliği kendine özgü bir eğlence ve centilmenler için hazırlanmış bir gösteri gibi görerek aristokratça tam tersi yapılmalıdır. Ve bunlar fark edilmeli, yakından izlenmeli ve hatta bütün bu basitlik opera gözlüğüyle incelenmelidir. Kendinizi de bu kalabalığa karışabilirsiniz. Ama yalnızca gözlemci olduğunuzda ve kesinlikle o ortama ait olmadığınızı unutmadan etrafa bakınmalısınız.
Yine de çok dikkatli gözlemlememek gerekir. Bunun centilmence bir davranış olduğunu söyleyemeyiz. Zaten çok dikkatli gözlem isteyecek bir iş değildir. Üstelik bir centilmen için aşırı dikkatle gözlemlenecek şey çok azdır. Aslına bakarsanız şahsen ben bütün bunların özellikle de buraya izlemeye gelenlerin değil de kendini içten bir şekilde bu aşağılık takımından sayanların çok dikkatlice izlenmeye değeceğini düşünüyordum. Benim ahlaki değerlerime gelince şu anki tartışmalarımda onlara yer yok. Elbette. Bırakın bu da böyle olsun. Vicdanımı rahatlatmak için söylüyorum. Ancak son zamanlarda davranış ve düşüncelerimin herhangi bir ahlak ölçüsüne bağlamanın korkunç bir biçimde ters geldiğini fark ettim. Sanki beni başka bir şey yönetiyor gibiydi. Aşağılık herif. Gerçekten çok pis oynuyor. Bu masalarda epey hırsızlık yapıldığından kuşku bile duymuyordum. Masanın kenarlarında oturan, bahisleri takip eden ve hesaplayan krupiyelere haddinden fazla iş düşüyor. Onlar da başka tür aşağılık tipler, çoğu Fransız. Doğrusu burada ruleti anlatmak için gözlem filan yapmıyorum. Yalnızca ileride nasıl davranmam gerektiğini öğrenmeye çalışıyorum. Örneğin masanın gerisinden birisinin kolunu uzatıp sizin kazandığınız parayı almasının çok sıradan olduğunu fark ettim. Tartışmalar başlıyor. Sık sık da bağırış çağırış ve sonunda o cümle. Bahsin sizin olduğunun tanığı var mı? Rica ederim kanıtlayın. İlk başta oyun bana fazlasıyla anlaşılmaz geldi. Çıkarabildiğim yalnızca bahsin sayılara, çift ya da tek sayılara ve renklere yapıldığıydı. Polina Aleksandrovna'nın parasından o gece 100 guldenle kendimi denemeye karar verdim. Kendim için oynamadığım düşüncesi şaşırtıcıydı. İçimde aşırı derecede kötü bir his vardı ve biraz önce bundan kurtulmak istiyordum. Polina için oynamaya başlayarak kendi şansımı yok ediyormuşum gibi geliyordu bana. Oyun masasına dokunup da böylesi kör inanca kapılmamak mümkün müdür? 5 Frederick d'Or 1750-1830 arasında 875 ayar altından 6,3 gram olarak basılan ve romanın yazıldığı dönemde 6,15 ruble karşılığındaki Prusya altın parası. Yani 50 gulden çıkararak başladım ve çift sayıya koydum.
Teker döndü. 13 geldi ve kaybettim. İçime yerleşen sıkıntıyla bu işten bir an önce kurtulmak amacıyla kırmızıya Frederic d'Or koydum. Kırmızı geldi. Kazandığım 10 Frederic d'Or'unu almadım ve yine kırmızı geldi. Kazandığımın hepsini yine kırmızıya koydum. Kırmızı geldi. 40 Frederic d'Or kazandım. Ne olacağını bilmeden 20'sini ortadaki 12 sayısına koydum. 3 katını ödediler. Böylelikle birden 10 Frederic d'Or 80'e çıkmış oldu. Alışık olmadığım ve tuhaf bir his yüzünden durum o kadar dayanılmaz bir hal aldı ki oradan ayrılmaya karar verdim. Kendim için oynamış olsaydım tamamıyla başka türlü oynardım gibi geldi bana. Ancak yine de 80 Frederic d'Or tekrar çift rakama koydum. Bu sefer 4 geldi. Bana 80 Frederic d'Or daha verdiler ve 160 Frederic d'Or'u kapıp Polina Aleksandrova'yı aramaya gittim. Hepsi parkta bir yerlerde geziniyorlardı ve onunla ancak akşam yemeğinde görüşebilme fırsatım oldu. Bu sefer Fransız yoktu ve general bana döndü. Laf arasında kumar masasında beni tekrar görmeyi arzu etmediği uyarısını yapmayı gerekli gördüğünü belirtti. Ona göre fazla kaybedersem onu küçük duruma düşürebilirdim. Zaten çok kazansanız da yine beni küçük düşürürsünüz diye ekledi. Kuşkusuz davranışlarınızı kontrol etmeye hakkım yok. Ama siz de katılırsınız ki konuşmasını her zamanki gibi yine sonlandırmadı. Ona soğuk bir şekilde çok az paramın olduğunu ve oynamaya devam etseydim bile göze çarpacak kadar para kaybetmeyeceğimi söyledim. Yukarı odaya çıktığımda Polina'ya onun için kazandığım parayı verebildim ve bir daha onun için oynamayacağımı söyledim. Neden ki diye sordu endişeyle. Çünkü artık kendim için oynamak istiyorum dedim. Şaşkın şaşkın ona bakarak sizin için oynamak beni engelliyor. Yani ruletin sizin için tek çare ve kurtuluş olduğunu hala inanıyorsunuz öyle mi diye sordu alayla. Ciddiyetle evet dedim. Kesinlikle kazanacağıma dair inancım gülünç olabilir. Kabul. Yeter ki beni rahat bırakın. Polina Aleksandrova bugünkü kazancı yarı yarıya bölüşmemiz için ısrar etti ve bundan sonra bu şekilde oynamaya devam etmeyi teklif ederek bana 80 Frederic d'Or verdi. Kararlı ve keskin biçimde parayı reddettim ve başkası için istemediğimden değil, kaybedeceğimi bildiğimden oynamak istemediğimi söyledim. Aptalca ama ben de yalnızca rulete ümit bağladım dedi. Düşünceli düşünceli. İşte bu nedenle siz oynayıp kazancı benimle bölüşmeye devam etmelisiniz. Edeceksiniz de diye ekledi ve itirazlarımı dinlemeden çekip gitti.